Sevgi çok önemli, sevgi. Dünyada en güzel şey sevgidir. İmandan kaynaklanan sevgi.
İnşallah.
Cenneti sevgi bütününe kaplamıştır. İnsanları, gılmanları, vildanları, hurileri, ağaçları, çiçekleri her yeri kaplamıştır. Herkes sevginin peşindedir cennette. Madde de öyle.
İnşallah.
Madde akıllıdır, ruh sahibidir. Aklı fikri sevgidir. Nasıl insanları mutlu etsin, nasıl hoşuna gitsin, nasıl eğlendirsin onun peşinde olur. Cenab-ı Allah'ın da cennetteki amacı kullarını mutlu etmek. Hoşlarına gitsin. Ne hoşuna giderse, her hoşuna giden her şeyi yapıyor Allah. Ama burada bu imtihandan geçmezsek normal olmuyor. Adam diyor ki ya bir an önce gitsem diyor cennete gidip otursam. Tamam, bomboş adam olarak gidersin.